Siz de her şeyi ezberlemekten yoruldunuz mu?
Coğrafya böyle olacaksa yeryüzü, çevre, ilişki.
Saatlerce konulara çalışıp çalışıp sonra soru çözerken her şeyi unutuyor musunuz?
İlişki, klima, ekoloji zor. Neydi bunlar?
Şimdi Boping hafıza vakti. Bak buraya, anlamıyor musun? Mecazı mürsel ne demek?
Anlamıyorum.
Bilmiyor musun?
Ne demek?
Bak şimdi. Mürsel, at varmış. Mecaz, caz, saz, caz, saz. Mecazı mürsel. Anladın mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
İşte Boping hafızadan sonra.
Şimdi mecazı mürsel olduğuna göre habitatların ve türlerin ilişkisi günlük ağacı olarak bilinen. İşaretle. Mecazı mürsel. Burası çöldür, burası ormandır. İşaretle. İşaretle. Evet, işte bu kadar. İşte bu kadar.
Üstünü başını düzenle şimdi. Heh, kağıdı yukarıda tutacaksın, tamam mı?
Tamam, şimdi ben Türkiye kaçıncısıydım?
Düzgün tut şunu. Ha. otuz üç.
otuz üç. Arkadaşlar ben Boping Hafıza sayesinde Türkiye otuz yedincisi oldum.
otuz yedi değil, otuz üç.
otuz, otuz üçüncüsü oldum arkadaşlar. Siz de Boping Hafıza alarak e, çok güzel bütün soruları çözebilirsiniz. Çok güzel anlatıyorlar. Anlatımı çok güzel. E, üstelik aylık sadece beş bin T L arkadaşlar. Yani dershaneye falan para vermeye değmez. Çok ucuz hem de bu. Çünkü dershaneler size zorla ezberletir. Bu Boping Hafıza öğretir arkadaşlar. Oluyor mu?
Bana bakma, reklamı bitir.
O, işte arkadaşlar yani Boping Hafıza sayesinde siz de benim gibi otuz üçüncü olabilirsiniz. Sıralamalara çok rahat girebilirsiniz. Diğer tüm arkadaşlarınız okula, dershaneye para harcarken siz evinizden birinci olabilirsiniz arkadaşlar. Bitti mi?
Oğlum sana kaç kere?
Arkadaşlar size zaten başarılarımı söylemiştim. otuzuncu olduğumu söylemiştim. Şimdi size sonuçlarımı açıklayacağım. Arkadaşlar matematikten eksi üç netim otuz yedi nete çıktı. Türkçeden iki netim kırk nete çıktı arkadaşlar. Sosyalden de on beş netim on net oldu arkadaşlar.
O on beş netim on net oldu ne oğlum? Düşmüş netin.
Kağıdı, kağıda öyle yazmışsınız lan.
Ne ki oğlum, kağıdı niye gösteriyorsun?
Kağıda öyle yazmışsınız.
Abone olmazsanız at sizi bulur diyor. Sen abone oldun mu lan?
Yo, olmadım.
Niye abone olmadın at bizi bulursa?
Ya oğlum ne olacak ya? Ne at?
O ne lan?
Anam bu ne lan?
At var.
Bu ne oğlum? Aa!
Lan.
Aa!